Herkese günaydın. Ee, Salı sabahından.
Günaydın.
Ee, Metin Hocam nasılsın?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Uzun zamandır sizlerle program yapma şansına erişememiştim.
İyisiniz? Evet ya.
Bugün benim için çok güzel, önemli bir gün.
Evet, iyi oldu böyle. Fey Aynen feyz alırsın.
<laughs> Eyvallah.
Evet. <laughs>
Evet abi. Ee, öncelikle şeylerle başlayalım. Ee, dün şirket karları gelmeye devam etti. Türk Telekom ve Pegasus geldi. Türk Telekom'un e, her ikisinde aslında karı beklentilerden biraz daha iyi. E, Türk Telekom'da hafif bir düzelme var. E, ama şeyden vergi e, bu ertelenmiş vergi gelirinden yaklaşık orada bir bir nokta sekiz kar yazınca, gelir yazınca tabii orada bir zarar ufalması da var.
Hmm.
Yoksa şey vergi öncesi zarar biraz daha yüksek, bir nokta sekiz civarındaydı.
Hmm. Hmm.
Pegasus'a baktın mı hocam sen? Ne diyorsun?
E, bek, o da bek, karı beklentilerden daha iyi geldi diye hatırlıyorum.
Hı hı. Mako şey yok. Bir versene.
Detaylarına bakamadım. Galiba sabahleyin geldi.
Bülten.
<clears throat> E, detayına bakamadım ama zaten havacılık sektörüyle ilgili zaten hani böyle çok favori konuştuğumuz e, herkes biliyor bizi takip edenler.
Evet. Evet. Hı hı.
Şaşırtıcı gelmedi. E, detaylarına bakılır ama zaten onun şeyleri havacılık sektörünü ay ay takip ediyoruz.
Evet evet. Çok iyi gel yani.
Verileri her geldikçe e, şey yapıyor. Hatta şunu da söyleyeyim, yani bu kadar çok parlak e, aylık sonuçlara rağmen eğer e, bir aylık verilerde havacılık sektörüne yönelik e, bir bozulmayla ilgili bir işaret görülürse bunu yatırımcılar kar realizasyonuyla değerlendirirler.
Gelmiyor.
Ona da dikkat etmekte fayda var.
Evet evet. Geçen zaten e, yayınlanan bir gün önce şeyi yayınladı. Temmuz skorlarını da yayınladı.
Evet, çok iyi.
Hala doluluk oranları iyi devam ediyor. Ve bizim de daha önceki yatırımcılara da hep söylüyoruz. E, üçüncü çeyrek bu sektörün en iyi e, zamanı. E, ya dolayısıyla ikinci çeyrekte gelen e, olumlu tavrın üçüncü çeyrekte de devamı e, yüksek olasılık.
Devamı beklenir.
Onun dışında çok şey büyük şirketlerden karlar gelmedi. Ee, BIST yüze istersen şöyle bir bakalım Metin Hocam. Endeks e, dün e, yükselişini e, az da olsa devam ettirdi. Ben burada iki şeyi sana söyleyip ondan sonra topu sana atayım. E, burada beni e, birazcık huzursuz eden husus şu. E, endekste topyekün bir yükselişten artık neredeyse iki haftadır uzaklaştık. Yani bir gün banka sürüklüyor, bir gün tek bir hisse bir maç sürüklüyor, bir gün Türk Hava Yolları sürüklüyor mesela endeksi. Bu beni biraz huzursuzlaştırmaya başladı. İkincisi, yükselişlerde işlem hacmi desteği çok azaldı. Eskisi kadar yükselişlerde işlem hacmi desteğini olmadığını görüyoruz. Bir de hocam gün içi volatilite çok yükseldi. Dün mesela Akbank tahtasını izliyorum.
Hı.
Ee, mesela gün içinde hisse yüzde üç buçuk dörtler artıyı görüyor. Onun ardından mesela büyük bir kaybı. Mesela Koç Holding gün içindeki de oynaklığı yüzde beşler civarında. Yani gördüğü en yüksek seviyenin yüzde beş altından kapatabiliyor.
Bu kadar e, şeyin, e, bu arada Twitter'ın sesini açmayı unutmuşuz. Çok özür diliyorum Twitter'daki izleyenlerden. E, bu kadar oyun, yani gün içi endeksteki oynaklığın e, bir sıkıntısı olur mu?
Şimdi o hani e, senin bahsettiğin içinde piyasa hani kendi arasında buna endeks mühendisliği ismini koydu ve dedi ki e, bu aslında piyasadaki işte endeksin düşmesini engellemek isteyen bir takım sermaye grupları bunları böyle şey yapıyor, ayarlıyorlar.
Evet, doğru. Hı.
Düştüğü zaman alıyorlar, çıktığı zaman biraz verip hisse senedi değiştiriyorlar. Yani endeks mühendisliği böyle bilinçli yapılan bir şey değil de hani ismini öyle koymuş olsak da E, çıkan paranın e, borsa dışındaki alternatiflere baktığın zaman hani elinde T L'si olan için e, ve işte diğer para birimlerinin altına da dövize de geçicim geçmesini alternatiflerini düşündüğün zaman e, fazla bir alternatif çıkmıyor karşına.
Hı hı.
E, öyle olunca hani tekrardan dönüyor. E, belki belki rakam e, yani taze para yabancı taraftan giriyor bu tarafa.
Para oraya gidiyor.
Halktan da bir şey var. Onlardan da giriş var. Ama neticede buradaki para e, kendine yeni fırsatlar aramaya çalışan böyle bir döngüsel bir e, para haline geldi. E, bir taraftan hani klasik şeydir. Yani trendlerde hep bu olur. E, buradan burada bir getiri olduğu sürece yatırımcı buradan ayrılmak istemez.
Hı hı.
Ee, çıktığı zaman da hemen burada başka bir fırsat varsa şayet buna gelir. İşte halka arzlar var. Halka arzlarda e, ciddi talep gör, gö- gelmeye devam ediyor mesela.
Hı hı.
Onlarda katılımcı sayılarından da belli.
Evet, evet.
Dolayısıyla hani hiçbir alternatif bulamadığında mümkün mertebe ya halka arzdan almaya çalışıyor ya da birinci tavandan alayım da ondan sonraki harekete gideyim diye, nasılsa bu böyle tavan tavan gidecek gibi bir ezber de haline geldi. Gerçi ona da dikkat etmek lazım. Yani böyle bir iki tane halka arzın tavan tavan gitmediğini görünce ondan sonraki halka arzlarda talep mutlaka düşer. O, o konuda da uyarayım. Ee, yani işte iki tane halka arz böyle tavan olmasın. Orada büyü bozulur. Ama kendi içerisinde bir sektörel olarak alternatifler ve asıl paranın ne tarafa kaydığını takip ederek yatırımcının oyun içerisinde, hani sistem içerisinde kalmasında fayda var. Burada önemli olan oyun içinde kalıp fırsatları takip edebilecek derecede hem psikolojinizi yönetmeniz hem de sermayenizi eritmeden burada şeyde kalmanız lazım. Sistemde kalmanız lazım.
Evet. Peki hocam nerede e, ya bu iş e, artık bir tatsızlaştı, ben buradan e, ayrılırım dersin?
Yani şöyle, hani biraz vadeniz uzunsa yedi bin üç yüz seviyesinin altına geldiğinde buradan hani eldeki e, pozisyonları da realize ederek, e, tabii o andaki şartlara bakmak lazım ama hani o yani eğer hani orta vadeci, uzun vadeciyseniz bile e, kısa vadeciler zaten bu, onlar çoktan hani yedi bin beş yüzler seviyelerinde filan, hani şu seviyelerde filan kaçarlar e, kısa vadeciler.
Hmm.
Ama hani biraz daha böyle vadeniz uzunsa bile yedi bin üç yüzün altına geldiğinde şu kanalın altına döndüğü e, anlaşılır. E, buradan sonra en azından momentum kaybının olacağı anlam-, anlamına gelir. Düzeltme yatay bir şekilde e, başlayabilir. E, çok böyle düşüş de gelmese bile. Dolayısıyla orada pozisyonlarını azaltmaya başlamalarında fayda var bana, bana soracak olursan. Şu kanal içerisinde dönüş, dönüş düşüşün şey yükselişin bittiği anlamına gelmez ama kısa vadeli bir satış baskısının artacağı anlamına gelir.
Ya şöyle sö- söyleyeyim. Mesela özellikle de biz mesela konuştuğumuz zaman şöyle diyorduk. Mesela endeks altı bin beş yüzlerdeyken orada da kısa vadeli satış hedefleri veriyorduk. Mesela altı bin üç yüzü kırarsa kısa vadeliler satsın ama diyorduk orta ve uzun vadeliler tutsun. Yani hiç bozmasın pozisyonunu diyorduk. Hı. Şimdi ama yani ben de aynı fikirdeyim. Yani e, endeks öyle bir noktaya yaklaştı ki e, yani şu destek kırılırsa kısa orta bakmadan e, stop ya da pozisyon azaltmakta fayda var diyoruz. Mesela eskiden orta vadeler tutsun diyordum. Şimdi mesela ben de yedi bin dört yüz olarak görüyorum abi. yedi bin dört yüz kırılırsa kısa orta pozisyon bakmadan, vade bakmadan e, bence pozisyon azaltmakta fayda var.
Ya, tabii bu azaltmadan kastettiğimiz şey endeksin böyle patır kütür altı bin beş yüze düşeceği anlamına gelmeyebilir. O konuda da uyaralım. Yani insanlara e, böyle hemen vazgeçin burada. Çünkü ben benim beklentim şeye kadar, hani önümüzdeki seçimlere kadar bir parasal, e, parasal genişlemeyi durduracak ve işte ekonomide yavaşlama sebep olacak, işsizliği artıracak bir herhangi bir adım atılmayacağı yönünde ki e, Eylül ayıyla ilgili de olumlu beklentiler de var.
Hmm.
İşte yabancı yatırımcılarla toplantılar yapılacak.
Hmm.
Eylül ayı aslında gündem e, yüklü bir pozitif gündemlere sahip olduğumuz da bir dönem olduğunu zamanlamaya baktığımız zaman e, şeyde de aynı zamanda e, O V P de açıklanacak.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla bunların hepsi yabancı yatırımcı açısından e, önemli pozitif gelişmeler.
Tamam, önemli. Peki üç yüz dolar direnci kırılır mı abi? bir dolar bazlı endeks yapsana şunu. Ona bakalım. Çünkü üç yüz dolara çok yaklaştık. Benim bu sene için hedefim üç yüz dolardı. Yani üç yüz doları biz bu sene bir daha görürüz diyorduk.
Evet, yani üç yüz işte aşağı yukarı üç yüz beş dolara falan denk geliyor.
Çok yaklaştık. Hmm.
Kastettiğin yerler herhalde buralar.
Evet evet.
<clears throat> Dolayısıyla oralar <clears throat> hemen kırılmayabilir. Yani teknik tarafta bakarsak şayet.
Hmm. Bence bu sene kırılmaz hocam.
Evet, yani görüntü o. Hani hemen kırılacak bir şey seviyesi değil, direnç seviyesi değil.
Hmm.
Ee, hani onu kıracak olan bir takım gelişmeler olabilir mi? Olma, olmaz diyemeyiz. Hani o da olabilir. Ee, ama hemen kırılacak bir bölgeye benzemiyor orası, üç yüz dolar seviyesi. Ee, orada mutlaka bir mücadele olur. Zaten sonrasında da bak mesela buradan böyle bir şey çiz, çizersek şayet iki yüz yetmiş dolarlara doğru gelen bir tane destek seviyesi de var burada.
Peki hocam. Hmm.
Yani geri çekilmelerde de mesela dolar bazında oraya bakmalar, bakmak lazım.
Evet evet. Evet. iki yüz yetmiş önemli bir destek haline geldi.
Evet, geldi.
Ama üç yüze yaklaştıkça ve yani ben biraz buralardan huzursuzlanmaya başladım. yedi bin dört yüzün altında, sen yedi bin üç yüz diyorsun. İşte o bölgelerden altında e, kaçmak lazım.
Evet, evet. En azından yeni pozisyonlara ekleme yapmamak lazım.
Evet. Bir de hocam şey çok ilginç.
Ee,
Bazı kağıtlar endeksin şu son yükselişine hiç katılmadığı için hani yatırımcı şu yanılgıya da düşmesin ya benim kağıdım zaten çıkmadı ki diye bir şey yok.
evet. Ama onlar düşüşte en fazla düşenler olacaklar.
O, ha, evet işte.
Evet.
Öyle bir kırılma anında şey yapılmaması lazım. Yani e, pozisyonu azaltmak konusunda disiplinli olmakta fayda var diye söyleyelim. Hocam sorulardan başlayalım. Türk Hava Yolları çok geliyor. Dün bir e, olumsuz tarafta bir performans gösterdi Türk Hava Yolları. Bilanço iyi. Üçüncü çeyrek büyük olasılık daha iyi olacak. Ama şu sıkışmaya ne diyorsun abi?
E, ya bu şey hani beklentiler geldiğinde, e, gerçekleştiğinde bir realizasyon yaşıyor olabilir. Tabii yani burada etkileyen faktör çok fazla. Mesela yurt dışındaki şeylere de bakmak lazım. E, realizasyon geliyorsa şayet yurt dışındaki havacılık sektörlerindeki e, hareketlere bizi de olumsuz yönde etkileyip burada da kar realizasyonuna sebep olabiliyor.
Hmm. Evet.
Ama hani işte yatayda hani beklediğimiz gibi endekste de böyle bir şey olabilir diye konuşuyoruz ya hep.
Hmm.
Hani burada da mesela düzeltme trendine girmiş bir görüntüsü var kısa vadede en azından. Hani iki yüz altmış dokuzun üzerine atıp orada dengelenmediği sürece burada sanki yatayda geçirecek bir e, bekleme düzeltme dönemine girmiş olabilir gibi gözüküyor.
Evet.
Burada işte hani klasik işte bunlar satılıyor atıyorum kafadan Tüpraş'a. E, Tüpraş'a belki dün T A V daha hareketliydi.
Geçiyordu.
Buradaki realizasyonunu arkada kaldı biliyorsun T A V e, havacılık sektöründe. Onun da olumlu beklentileri devam ediyor. Belki Türk Hava Yolları'nda beklemeye sıkılan yatırımcı buradaki pozisyonlarını TAV'a ve Tüpraş'a geçirmiş olabilir belki.
Azaltıp şu destek iyi çalışmış on günlük ortalama galiba abi. Son an itibariyle galiba da o iki yüz elli üçlerde. Değil mi?
Evet, aynen, evet, aynen oralarda iki yüz elli üçlerde.
Evet. Rally boyunca çok ama o da hemen dibinde.
Yani şurada iki gün altında kapatmış, ondan sonra hemen toparlamış.
Demek ki iki yüz ellinin altında kapanış olmadığı sürece Türk Hava Yolları'ndaki long pozisyonun devam etti.
Evet. Aynen.
ENKAI çok hareketli. Ondan çok soru geliyor. Enka'ya da bakalım.
Burada da böyle bir takım grafikler çizmişiz ama şunlar kafa karıştırmasın. Bunu kaldıralım ortadan. Enka'da yükseliş trendimiz devam ediyor. Ee, dünü hani hareketli geçmiş.
Tamam.
Hareket. Ha.
Evet.
Şimdi Şöyle bir yükseliş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu orta vadede kırıldıktan sonra çok fazla da uzaklaşamamış kırdığı şeyden.
otuz bir buçuklar geçildikten sonra diyorsun.
Evet, evet.
Evet.
Yani dün de mesela işlem hacmi çok yüksek ama hani açıldığı yerin biraz üzerinde kapanış yapabilmiş.
Hmm. Bir de ama çok yükseği görüp altına vermişler hocam. O biraz sıkıntı.
A, evet, aynen. Ee, yani bunun seans içerisindeki grafiklerinde biraz da şey var. Ama şurada hani mevcut pozisyon varsa otuz iki buçuklar kırılmadan buradan vazgeçmemek lazım.
Değil mi?
Ee, şeyle ilgili, e, yani işte bu e, özellikle hani şirketin e, Rusya'daki pozisyonları, riskleri gibi şeyler biraz fazla kafaya takılıyor.
Hmm.
Bence o kadar hani riski sadece Rusya'ya bağımlı değil şirketin. Dünyanın birçok yerinde proje yürütüyor, inşaat projesi yürütüyor.
Evet, evet.
Enerji şirketi de aynı zamanda. Ben beğendiğim bir şirket. Sadece burada zorluk şu, hani gövde o kadar büyük ki bunu yerinden oynatmak ve büyütmek e, ciddi anlamda büyük sermaye gerektiriyor.
Evet. Ee, şu ama dün böyle çekip bırakması biraz beni rahatsız etti ama dediğine katılıyorum abi.
Evet, evet.
otuz iki buçuk otuz üçün altında kapanış olmadıkça Enka'da pozisyonlar tutulabilir.
Evet.
Son günlerin hareketli gruplarından Anadolu Grup Holding'e bir bakalım istersen.
Bir de şunu söyleyeyim, burada mesela bir kaçış boşluğu gibi bir şey bırakmış.
Söyle abi.
Bugün de artı kapatıp yukarı doğru hareket devam etmezse bu mutlaka satış üretir.
Hmm.
Yani otuz altıyı hemen bugün test etmesini de beklerim ben açıkçası.
Evet abi.
Yani bu kaçış boşluğuysa şayet şurada bıraktığı.
Hmm.
Aksi takdirde satış baskısıyla karşılaşabilir ENKAI.
Güzel, güzel terim kaçış boşluğu.
Anadolu grubu şey yapalım.
Hocam kamerayı sağa kaydırır mısınız? Diye yazmışlar Instagram'da.
Şöyle e, grafiğin ucu okunmuyor.
Şey mi? Şu aşağısı görükmüyor galiba.
Onu ben ayarlamaya çalışırım buradan. E, galiba ondan kaynaklı kamerayı kaydırmamızı istiyorlar.
Ha. Instagram kamerasını diyorlar galiba. Ona dikkat edelim.
Evet. Şunu şöyle, bunu şöyle bu tarafa doğru.
Vay maşallah. Yok yok.
Ya bunu fal
Tamam. Okey.
değil mi oldu?
Olmuştur olmuştur. Evet abi.
Evet.
Anadolu Grup Holding.
Anadolu Grubu Holding de aslında hani teknik açıdan söylenecek çok fazla bir şey yok. Sanki hani yılların intikamını alıyor gibi.
Vay anasını ya.
Şuradaki biz çok uzun zaman önce çizmişiz. yüz on dokuz, yüz on sekizlerde falan kalmış. Hani hisse bildiğin rally yapıyor. Çok da oldukça dik bir açıyla yapıyor. Bence hani buradaki tek sorun bu açının çok dik olması ve sürdürülemeyecek olması. Yoksa hani bu fiyatları hak etmiyor mu?
Evet.
Hak ediyor. Temel açıdan çok uzun zamandır iskontolu kalmış bir tanesi.
Çok uzun zaman söylediğimiz kağıtlardan biri.
E, dolayısıyla hani bir gitmiş pir gitmiş. E, dolayısıyla ben açıkçası buradan yeni maliyet yapmazdım ama elimdekini de satmazdım.
Tutar mısın abi?
Tut, tutardım tabii. Yani bunun düzeltmesini nasıl yapacağını tam bilemezsin ki. Kâr realizasyonu sert de gelebilir bunda. Hani şurada bıraktığı boşlukları kapatmak için ta yüz doksan yediye doğru sert de düşüş de olabilir.
Hmm.
Ama burada yatayda yukarıda şey de olabilir. Bu arada grubun bütün şirketlerinde pozitif bir görüntü var.
Konsolide de olur. Evet.
Hani bunu buradaki harekete katılamayanlar gitmişler Direkt işte ya Migros almışlar ya Coca-Cola almışlar ya ne bileyim e, Anadolu Efes almışlar. Yani onlardaki hareketler de çok e, şey ama anlaşıldığı kadarıyla Lokomotif Anadolu Grubu Holding'de.
Evet evet.
E, burada ciddi bir rally var. Sadece hani dediğim gibi tek sorun açının çok sert olması ve bunun böyle uzun süre sürdürülemeyecek bir açıda yükseliyor olması.
Bu yıl e, yılın ilk çeyreğinde ben hatırlıyorum abi. Anadolu Grup Holding'i biz beğeniyoruz, işte Coca-Cola'yı beğeniyoruz falan filan dendiği zaman yani işte hep yatayda kalıyor, iş yapmıyor. Ama her şey bir gün değerine ulaşıyor.
Ya şöyle, genellikle piyasanın genel eğilimidir. Yani bu bizde de var. E, holdingi almak yerine doğrudan doğruya karı üreten şirketi almak e, bizim şeyimiz, temel e, prensibimiz.
Şirketin.
Benim şahsen öyle.
Hmm.
E, dolayısıyla hep oralardaki şeyler e, alındıkça, işte Coca-Cola, Anadolu Efes'ler, şunlar, Migros'lar falan alındıkça ana şirketteki iskonto o kadar çok yükseldi ki burada da bir, bir potansiyel oluştu.
Hmm. Oradan da.
Dolayısıyla bunu da hızlı bir şekilde değerlendirilmesi.
Hocam bir KOZAL bakalım mı?
Bakalım. Ee, Kozal'da e, hani kutlamalara katılamamış bir e, şey var. E, ve canı canı sıkılan, evet.
Şahsına münhasır bir hareket abi değil mi? Yani bambaşka bir dünyanın şey, galaksinin kağıdı gibi.
E, yani şimdi mesela burada daha önceden de konuştuğumuzu hatırlıyorum ben. E, burada mesela şu elli günlük hareketli ortalamaya dikkat demiştim. Oradan bir tepki gelmiş. Orayı test etmiş.
Hmm.
Biz muhtemelen şuralarda falan konuşuyorduk bunu. Şu, şu günlerde falan konuşuyorduk.
Evet.
Orayı test etmiş, oradan bir tepki üretmiş hisse ama oradan da çok fazla da uzaklaşamamış. Yani bunun hikayesi biliyorsun e, stratejik ortak hikayesi. Bu stratejik ortak belli oluncaya kadar burada sanki hani biz bunu daha çok konuşmaya devam ederiz. Şuradaki yatay direnç seviyesi yirmi dokuz T L'den geçiyor. Ben açıkçası oranın, oranın kırılmasını beklerim pozisyon açmak için.
Hiçbir evet. yirmi beşin altında da herhalde.
Evet, yirmi beşin altında da kaçmayı düşünürüm elimde olan pozisyonlarda. Çünkü orası ciddi bir destek seviyesi. Ana gündem <clears throat> bilançosu parlak, çok böyle iyi geldi. Hani burada da hikaye e, altın döviz cinsinden satılıyor. E, yeni maden keşif konusunda da bir takım çalışmaları da var.
Bir de satış hikayesi çok konuşuldu abi bu Körfez hikayesinden sonra.
Hikaye orada zaten, yani Körfez'den kaynaklı o çok konuşuldu. Bir türlü realize olmadı. Ne zaman realize olur açıkçası onu da bilmiyoruz. Yerli bir e, şirket mi satın alır e, yoksa ne bileyim hazinede tutmaya devam mı ederler? E, onunla ilgili bir netleşse şayet aslında biz daha rahat bir şeyler söyleriz burada. O olmayınca
Peki altın işiyle ilgilenen bir diğer şirket gübre fabrikaları. Asıl işi gübre ama
evet, onu da artık şey altın şirketi muamelesi piyasa yapıyor gübreden daha ziyade.
yani, hı.
Hele bir dönem yani hiç gübreyle alakasız şu rallide değil mi?
Tabii tabii. Evet evet aynen aynen.
İlk başta. Ne diyorsun hocam?
Ee, biz bakalım bunu bu arada şeyden, kadrajdan çıkmasın. Şöyle çekelim de.
Ama sen oradan ayarlıyorsun. Ama büyük adamsın Metin hocam.
E ben buradan ayarlayayım çünkü öbür türlü şey olur. Hani kamerayı kaydır diye şikayet etmelerine gerek kalmaz takipçilerin. E, gübrede burada aslında hiç bozulmayan bir yükseliş trendi var. Bu mesela ta aylar öncesinde çizdiğimiz bir şey var.
Hmm.
Bu mesela üç yüz yediden geçiyor. Burada bir bozulma yok. Ama sadece burada hani yatırımcısının şikayet edebileceği tek nokta bunun açısının e, yumuşak olmasından kaynaklanıyor.
Çok yumuşak olma. Bir de geçen seneki zirveyi geçememesi.
E, geçememesinden kaynaklanıyor. Ama hani değerlemelere falan baktığınız zaman da çok böyle büyük bir iskonto varmış gibi de bir görüntüsü yok. Burada temel hikaye artık şirkete gübre...
Şu altını bir görmek istiyoruz.
E, e, evet yani burada mesela şirkete piyasa şey muamelesi yapıyor. Yani altın şirketi, gübreden daha ziyade altın şirketi muamelesi yapmaya devam ediyor. Bence orta vadede şu üç yüz doksanlar görülür. Hani mutlaka o gördüğü fiyatı piyasa tekrardan onu o tarafa da ulaştırmaya çalışır. Onun getirdiği de bir şey olur, bir momentum olur.
Peki. Bir de Yunus'a bakalım hocam.
Evet, YUNSA e, yaklaşık hani şu yüz T L'yi gördükten sonraki başladığı realizasyona devam ediyor açıkçası. Bence şu hani seksen üçler falan test edilecek gibi duruyor.
Hmm.
Kısa vadede bir de işlem hacmi de şey yüksek işlem hacmiyle de test edilecek gibi hacimli bir kar realizasyonu geliyor.
Hacimli. Ama o iki gün, son iki günde bir acayip şey olmuş. Çok yüksek hacim ama çok aynı yerde bir salla şey olmuş.
Evet, sanki evet sanki şu şey hani alındığı hızla geri verilmiş gibi gözüküyor ama hani şu trend test edilir, bir orada bir bakmak lazım, karar vermek lazım.
seksen üçler diyorsun. Evet.
Evet, evet.
seksen iki buçuk seksen üç bölgesinden destek gelirse YUNSA yoluna da son olarak bir de Ford bakalım.
Evet.
Onun ardından da bitirelim hocam. Bir de e, şey e, otomotiv sektöründe halen en beğendiğin kağıt Ford mu abi? Sen Tofaş'ı da hani hikayesi var diye seviyorsun ama.
Ya şöyle ikisinin, evet aynen o, onun da e, yani hikayesi ayrı, e, şeyde değiliz, e, kötü kötü bakmıyorum, ikisini de şey yapıyorum. Ben Ford'u daha çok beğeniyorum orta uzun vadede, çünkü hem ihracat bacağının daha güçlü olmasından kaynaklı sadece iç tüketime bel bağlamamış durumda.
Hı.
E, elektrifikasyon konusunda Tofaş'tan çok çok daha önde.
Hı hı.
E, çünkü orada Tofaş'ta e, hem elektrifikasyon konusunda planları oldukça uzun vadede, yani herhalde iki bin yirmi beşte başlayacak yeni bir model var. O modelde elektriklisi olacak mı olmayacak mı onunla ilgili bilmiyorum ama imalat tarafında e, imalat marjı olmasından kaynaklı ben Ford'u mutlaka bir adım ön tarafta tutarım.
Ee, ve orta uzun vadede de hani vazgeçilmemesi gereken bir şirket ama kısa vadede de bir şey var. E, kar realizasyonu altında bir baskı içerisinde olduğunu görüyorum. Burada hatta hani belki sekiz yüz altmışlara doğru bir geri çekilme bile yapabilir. Zira elli günlük hareketli ortalaması sekiz yüz yirmilerden filan geçiyor. Hani ben buradan yeni maliyet açıkçası biraz yapmazdım. Yeni bir gelişme e, olabilir bunda. E, o hariç tutaraktan hani burada bir bekle görüntüsü var. Hani tut, eldekileri tut, yeni pozisyon açacaklar için bekle görüntüsü var.
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam, az önce dedim ya hani yani endeksten bağımsız olarak stop çalıştırmak gerekebilir kağıtlarda. İşte bak bu, bunu demek istiyorum. Şimdi mesela endeks bugünlerde yedi bin altı yüz olur, yedi bin yedi yüz ama mesela şimdi Ford Otosan'daki bir kırılma, yani çünkü çok böyle yataya bağlayıp yavaş yavaş aşağıya veriyor kendisini. Mesela Ford'da mesela sen nerede stoplarsın pozisyonu? Yani kısa vadeli pozisyonu aldın,
Vadeni, ha, kısa vadeli değil, şu, yani bugün mesela dokuz yüz otuz sekizin altına gel, üstüne atmazsa toplama yapılabilir kısa vadeciler için.
değil mi?
Evet, evet.
İşte onu demek istiyorum.
Evet, öyle.
Yoksa uzun vadeli Ford'u aldım, tut.
Tabii tabii sorun yok. Hiç, hiç sorun yok.
Peki. Ee, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, YouTube kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Bizi beğenmeyi, orada abone olmayı e, tercih ederseniz bizi mutlu edersiniz. Instagram'da e, ki e, bizi Instagram'da ve Twitter'da dinleyenlere ayrıca teşekkür ediyoruz ama YouTube'a biraz destek bekliyoruz sizlerden. Katılmanız için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Yarın inşallah tekrar beraber olacağız. O zamana kadar sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.